Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bu benim sizinle ilk videom olacak. Adım Nisa. Göbek adım Ela. Soyadım Nisa Ela Çeltikci yani arkadaşlar. Yaşım 9. 3. sınıfa giriyorum. Ocak doğumluyum. Ocağın 15'inde doğdum arkadaşlar. Umarım sizinle güzel videolar çekeriz, eğleniriz. Kusuruma bakmayın, belki yani kusur olabilir bu videomda. İlk videom olduğu için arkadaşlar özür dilerim, yani kusurlarımı kabul edin lütfen. Arkadaşlar mesela benim sevdiğim şeyler spor tarzı şeyler, yüzmek, koşmak, yürümek, gezmek. Bu arada yemek olarak en sevdiğim şeyler Nutella, Bibis Krem, Jenga falan, öyle abur cubur tarzı şeyleri çok severim arkadaşlar. Başka arkadaşlar nasıl bana ailem izin verdi YouTube için? Yani YouTube için şöyle, birinci sınıfta sordum. Bana yani hiç şey yapmadılar arkadaşlar. Yani doğru düzgün bir cevap alamadım. Sonra işte şimdi daha birkaç defa daha sordum ve hayır cevabını verdiler. Şimdi evet yapabilirsin dediler. Bu arada YouTube için erken başladığımın farkındayım arkadaşlar. Ama çok istediğim için başlamak istedim. İsterseniz yani gerçekten <sighs> yani kusuruma bakmayın gerçekten. Ben yani bazı aralar sizi kırabilirim, belki de üzebilirim. O yüzden çok özür dilerim. İnşallah yani iyi olur. Lütfen abone olun. Beğenin veya biraz yapabilirsiniz. Arkadaşlar ilk videom olduğu için aboneliğe çok ihtiyacım var. Lütfen abone olun. Ve bay bay.